Arabaların kendi kendine gittiği o bilim kurgu sahnesi artık hayal değil. Peki bu teknolojinin tam olarak neresindeyiz? Otomotiv devleri direksiyonu ne zaman tamamen makinelere bırakacak ve en önemlisi yasalar buna ne zaman izin verecek? Bugün seviye 1'den seviye 5'e otonom sürüşün tüm aşamalarını, hangi markanın nerede olduğunu, gelecekteki planlarını ve dünyadaki yasal onayları A'dan Z'ye inceliyoruz. Kemerleri bağlayın, zira bu yolculuk geleceğe doğru. Kendi kendine giden arabaları anlamak için SAE standartlarına bakmamız şart. Seviye 1 ve 2 günümüzün yaygın teknolojileri. Seviye 1, aracın ya hızınızı ya da şeridinizi kontrol ettiği temel destek sistemleridir. Seviye 2 ise hem hızı hem de yönlendirmeyi aynı anda yönetir. Tesla'nın autopilotu veya Hyundai'nin otoyol sürüş asistanı gibi sistemler buna en güzel örnekler. Ama unutmayın, bu seviyelerde gözünüzü yoldan ayırmamanız gerekir, sorumluluk hala sizde, detaylı video kanalımızda izleyebilirsiniz.